Come on, come on, go faster. They're right behind me.
Herkese merhaba. Geçenlerde VEO 3.1'in geldiğini sizlere duyurmuştuk ve şöyle genel bir kıyaslama yapmıştık. VEO 3 Sora 2 ile aralarındaki farklar nelerdir diye. Ama aslında büyük farklar Flow üzerine gelmiş. Bunun için de ben size bir video çekmek istedim. Bugün Flow'un üzerinde Veo'da nasıl yenilikler var, neler yapılabiliyor, bunlardan bahsedeceğiz. Gerçekten ilk izlenimlerim çok iç açıcı değildi. Hani pek de bir mataf değilmiş gibi geldi ama Veo'yu Flow üzerinde kullandıktan sonra, 3.1'i Flow üzerinde kullandıktan sonra bu fikirlerim biraz değişti diyebilirim. O zaman lafı çok uzatmayalım. Hadi gelin başlayalım. İlk olarak genelde geçiş sahnelerinde tercih edilen first frame ve last frame özelliğinden bahsedeceğiz. Bu özellik VEO 2'de vardı fakat VEO 2'de ses üretimi yoktu. VEO 3'te
Videonun tamamı YouTube kanalımızda sizleri bekliyor. Bağlantı açıklamada. En güçlü yapay zeka araçlarını öğrenmek için takipte kalın. İnternetin yeni çağı başladı.